Arkadaşlar, biliyorsunuz ki Android için farklı farklı Minecraft Java launcher'ları var. Bunlardan en bilinenleri eskiden PojavLauncher olan ama şimdiki yeni ismiyle mojolauncher, zalith Launcher ve bir de FolfCraftlauncher. Bu üç launcher en çok kullanılan Minecraft Java launcher'ları ve üçünün de birbirinden farklı özellikleri var. Ancak çoğu zaman bana soruluyor, abi hangi launcher daha iyi, hangisini kullansam önerirsin diye sürekli sorular geliyordu. Ben de bugün bu videoda sizlere bu üç launcher'dan hangisinin nasıl bir özelliğe sahip olduğunu videoda anlatmak istedim. Videoda göstermeyeceğim tek şey şu arkadaşlar, performans farklılıkları. Bunu neden göstermiyorum? Çünkü performans olarak benim cihazımda üç launcher'da sorunsuz çalışırken bu herkesin cihazında aynı çalışacağı anlamına gelmiyor. Daha düşük donanımlı cihazlardaki performansı ölçemeyeceğim için burada bu videoda sizlere bunun bilgisini zaten veremem. O yüzden videoda sadece hangisi en sık güncellenen launcher, sürekli hangisi yenileniyor ve ayarlar bakımından kullanıcısına en çok hangisi daha fazla seçenek sunuyor ve launcher içerisinden Minecraft'ın Java sürümüne ait modlar, shader'lar, dünyalar ve tekstür pack'leri hangisi indirmemize olanak sunuyor? İşte bu videoda sizlere bunu göstereceğim. Tabi her zaman olduğu gibi şu konuda desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Algoritmada kanalımızın ve videomuzun önlere çıkabilmesi için beğenilerinizi mutlaka alırım. Bir destek yorumu için yorumlar kısmına yorumunuzu da bırakın ve varsa hype puanlarınızı da gönderirseniz sevinirim ve hiç vakit kaybetmiyoruz. Öyleyse değerlendirmemize başlıyoruz. Öncelikle bakmak istediğim yer güncellemeler kısmı arkadaşlar. Güncellemelerden kastım şu: hangisi daha fazla güncelleme alıyor ve hangisi daha fazla yenileniyor arkadaşlar. Şimdi bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Bunun için hemen Google Chrome'u açıyorum ve öncelikle hemen buraya zalith launcher yazıyorum. Zalith Launcher yazdıktan sonra gidiyorum GitHub'daki kısmına ve burada en son Mayıs'ın onunda güncellendiğini görüyoruz arkadaşlar. Yani biz şu anda Haziran'ın on sekizinde olduğumuza göre bir ay on gün kadar neredeyse güncelleme almamış. Yani bir aydan fazladır güncellenmiyor arkadaşlar ki onu da zaten burada görebiliyorsunuz. Güncelleme tarihleri yazıyor ve en son sürüm olarak bir nokta dört nokta altı olduğunu görüyoruz zalith Launcher için. İsterseniz bir de Mojo Launcher'a bakalım. Mojo Launcher için geldiğimizde ise burada henüz yayınlanan bir projenin olmadığını görüyoruz. Ancak tabii ki mojolauncher sadece Google Play Store üzerinde yayınlanıyor. Yine de GitHub sitesine gittiğimizde Actions kısmına tıkladığımızda Burada aslında Mojo Launcher'ın çalışma tarihlerini ve kendini ne zaman güncellediği ile ilgili, yani Google Play Store'da güncellemeden önce burada adamlar çalışmalarını yayınlıyorlar ki görebileceğiniz üzere burada geçen ay, yani last month olarak yazdığını görüyoruz. En sonki güncellemeyi Mojo Launcher geçen ay almış arkadaşlar. Ama bu sadece tabii ki Google Play Store üzerinden bahsetmiyoruz. Google Play Store üzerinde zaten buraya güncelleme gelmeden Google Play Store üzerine güncelleme gelmiyor. Onu da söylemem gerekiyor. Mojo Launcher'da neredeyse bir ay önce güncellenmiş arkadaşlar. Şimdi isterseniz hemen FolfCraftLauncher'a bakalım. FolfCraftlauncher olarak arama yapıyorum ve GitHub sitesini buldum. O da burada arkadaşlar, görüyorsunuz. GitHub sitesinde olması gerekiyor ve buraya geldiğimizde Releases, yani yayınlananlar kısmına geldiğimizde FolfCraftLauncher'ın henüz dört gün önce yayınlandığını görüyoruz. İstersen şuradan Releases kısmına da bakabiliriz ve dört gün önce görüyorsunuz arkadaşlar, burada yazıyor zaten, güncelleme olmuş. Ancak şunu da söylemek istiyorum. FolfCraftLauncher'ın Actions kısmına girdiğinizde bu dört gün önce değil üç saat önce bir güncelleme aldığını daha gösteriyor. Yani şunu söylemem gerekir ki arkadaşlar, aslında FolfCraftlauncher neredeyse her saat başı güncelleniyor ama tam böyle hatasız sürümlerini bir güne, iki güne bir, üç güne bir yayınlıyorlar. Onu da söyleyebilirim. Bakın yedi saat önce, dün görüyorsunuz, bu da dün, dün, iki gün önce diye böyle aşağı doğru inerseniz arkadaşlar aslında FolfCraftlauncher neredeyse saat başı güncelleme alıyor ki bir sürü burada düzeltmeler, hata düzeltmeleri, yenilikler, içerikler, hata güncellemeleri gibi bir sürü güncelleme aldığını söyleyebiliriz. İşte güncellemeler bakımından kullanıcısına güven veren tek launcher FolfCraftlauncher diyebiliriz. FolfCraftLauncher'ın başka bir özelliği daha hepsinden ayrışıyor arkadaşlar. Onu da sizlere göstereceğim. Ama tabii ki web sitesini kapatıyoruz bu şekilde. Diğer güncellemelere bakacağız. Şimdi burada görebileceğiniz üzere arkadaşlar şöyle hemen boşluğa tıklayayım ve geldi. Şimdi burayı açtık. Öncelikle Mojo Launcher. Mojo Launcher'ın içeriği gerçekten çok kısıtlı arkadaşlar. Şöyle hemen genişletelim. Şunu da kapatalım artık. Burada durmasın. Şimdi Mojo Launcher'ı açtığımız zaman böyle bir arayüz karşılıyor ki arayüz gerçekten arkadaşlar hani sade gibi görünebilir ama bazen çok karışık da olabiliyor arkadaşlar. Yani yeni bir versiyon indirmek istediğinizde buradan yeni versiyonu seçip hangi sürümleri indireceksiniz? Mesela diyelim bir sürüm indireceğiniz zaman buradan seçip e, o sürümleri bulmak, bakmak falan böyle biraz daha zahmetli ve karışık gibi görünebiliyor. Ama alıştığınızda buralarda da hızlanacağınızı umuyorum. Şimdi burada benim Mojo Launcher'ı tavsiye etmememdeki sebep, aslında Mojo Launcher'ı tavsiye ediyorum ama Neden olduğunu birazdan gene anlatacağım. Şundan tavsiye etmiyorum. Ayarlar kısmına girdiğinizde çok az ayar seçeneği var arkadaşlar. Hani şunu diyebilirsiniz ya, ne kadar azsa o kadar sade işte diye düşünebilirsiniz. Öyle olmuyor arkadaşlar. Daha fazla seçenek sunması gerekiyor. Mesela video görüntüleyici işleyicisine geldiğimizde sadece bu kadar bir ayarın olması gerçekten arkadaşlar bence yetersiz gibi görünüyor. Çünkü diğer launcher'lara baktığımızda ayar seçeneklerinde çok fazla seçenekler var. Görüntü işleyicisi kısmına girdiğinizde bakın önceden L T V bile yoktu. Bunu da sonradan yine eklediler de. Burada görüntü işleyici kısmındaki seçenekler de az. E, diğer launcher'larda siz harici olarak da ekleyebileceğiniz çok güzel ayarlar var. Onu da söyleyebilirim. Bu performans kısımları bu şekilde, başka da yok. Şimdi geriye dönüyorum. Java ayarlamalarına geldiğimde bellek ayırma kısmında hani kaç gigabyte RAM vermeniz konusunda böyle bir ayar kısmı var ya. İşte bu ayar kısmı bile arkadaşlar hani size ne kadar bellek kullanıyorsunuz, kaç daha bellek vermeniz gerek gibi böyle ekstra seçenekler sunmadığı için burada arkadaşlar herkes böyle sonuna kadar belleği arttırabiliyordur belki ve bu da bazı hatalara sebep olabiliyor arkadaşlar. İşte burada bunu hangi seviyeye çekmemiz gerektiğini bilsek daha iyi olacak değil mi? İşte diğer launcher'lar bunu yapıyor arkadaşlar. Hani burada daha fazla bahsedeceğim bir şey de yok aslında. Oyun içerisindeki ayarlar da, yani oyuna girdiğimizde mesela arkadaşlar şuradan bir nokta yirmi bir nokta altı seçeneğine giriyorum. Girmişken oyun içi ayarlarını da bu e, Mojo Launcher'ın gösteriyorum. Şuradaki çark sistemi ayarı var. Yukarıda görüyorsunuz. Birazdan ona tıkladığımda göreceksiniz zaten. Hani buradaki seçenekler de çok az arkadaşlar. Şimdi oyun içine gireyim. Tek oyunculu kısmına giriyorum. Şöyle yaratıcı moduyla dünyayı oluşturalım. Hani şu çark simgesini de biraz daha şey yapabilirler. Anlaşılabilir ve basitleştirebilirler arkadaşlar. Aslında basitmiş gibi görünüyor ama mesela çark simgesine tıkladım. İşte burada Quick Settings, özel kontroller, bazı yerler Türkçe olmuş, bazı yerler hala İngilizce. Quick Settings'e tıkladığınızda çözünürlük ölçekleyicisi gibi burada bazı ekstra ayarlar var. Hani bunları bulmak için ekstra bazı seçeneklerin altında yer aldığı için kafa karıştırıcı olabilir işin açıkçası arkadaşlar. Yani onun dışında da pek de tamam diyelim, kapatalım. Görmüş olduğunuz gibi illa Quick Settings'e basmadan çözünürlük ölçekleyicisini buradan değiştiremiyorsunuz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle şu şekilde düşürüyoruz ve arttırıyoruz. Her neyse, çözünürlük ölçekleyicisi artık hepsinde var. Önceden e, Mojo Launcher'da da yoktu. Hatta eski adıyla Pojav Launcher'da çözünürlük ölçekleyicisi oyun içerisinde yoktu. Bunu bile sonradan getirdiler arkadaşlar. Muhtemelen Zalith Launcher veya Foldcraft Launcher'dan görüp de getirmiş olabilirler diye düşünüyorum. Şimdi isterseniz bunu kapatıyorum ve hemen Zalith Launcher ile başlamak istiyorum. Zalith Launcher'a girdiğimizde buradan yeni bir versiyon yüklemek istediğimizde aslında buradaki versiyon yükleme kısmı bence Mojo Launcher'dan daha anlaşılır, daha sade olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi betaları yüklemek isterseniz burada, snapshotlar burada, işte son yayınlanan sürümler burada gibi. Onun dışında Şöyle ayarlar kısmına baktığımızda işte burada ayarlar kısmında çok daha fazla seçeneğin olduğunu görebiliyorsunuz arkadaşlar. En azından Mojo Launcher'a göre. Mesela renderlayıcı seçeneklerine girdiğinizde Mojo Launcher'da üç tane seçenek vardı. Burada beş tane olduğunu görüyorsunuz. Ne kadar renderlayıcı seçeneği fazlaysa size o kadar daha fazla grafik seçme imkanı sunuyor diyebilirim arkadaşlar. Harici olarak da yüklenebiliyor. Yani burada beş tane seçenek varken bunu altıya yediye bile çıkarabiliyorsunuz. Onu da nasıl yapıyorsunuz? Adamlar şuraya şöyle bir indirme diye bir buton koymuş. Buraya gittiğinizde arkadaşlar ekstradan renderer seçeneğine geliyorsunuz. F C L Renderer plugin'e geliyorsunuz ve buradan renderlayıcılardan istediğinizi indirebiliyorsunuz. Bakın L T V'yi de yayınlamışlar üç hafta önce. Eskiden L T V yoktu. Bunu da sonradan eklemişler. Mesela ben bunu indireyim. Tamam, L T V'yi indirip kuracağım. Şimdi aç diyelim. Bir dakika, aç, niye aç dedim. Ee, neyse tamam, bakacağız ona. L T V'yi aldım. Ondan sonra Mobile Gules'i alacağım. Siz diğerlerini Zinc Mesai falan da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Ben mesela Mobile Gules'in en son sürümünü seçiyorum. Ayrıntılara gidiyorum ve buradan arkadaşlar evet L T V de buraya geldi. Mobile Gules de buraya geldi. İkisini şimdi kuracağım. Her zaman paket yükleyiciye izin verelim. Yükle diyelim. Mobile Gules'i yüklüyorum ve L T V'yi yükleyeceğim. Tamam, bitti diyelim. L T V'yi de buradan yükle diyorum. Şimdi arkadaşlar buna da bitti diyorum. Burada fark edeceğiniz üzere ana ekrana Mobile Gules ve L T V Renderer diye iki tane uygulama attı. Bu uygulamalar hiçbir şey değil arkadaşlar. Bir işinize yaramayacak. O yüzden kurcalamanıza gerek yok. Bu arada yan ekrana çevirdi. Şöyle bir de L T V Renderer diye bir seçenek getiriyor. Bunlar plugin olduğu için hiçbir işinize yaramıyor arkadaşlar. Sadece yapmanız gereken şunları kullanmadığınız klasörlerin içine şu şekilde sürükleyin, atın, gizlensin arkadaşlar. Şu şekilde gizleyin. Zalith Launcher'ı kapatıp yeniden açacağım arkadaşlar. Şunları hepsini kapatayım. Zalith Launcher'ı yeniden açıyorum ve az önceki renderlayıcı seçeneğine girdiğimde bakın az önce beşti, şimdi yediye çıktı arkadaşlar. İşte buradaki seçenekler size neyi, ne imkanı sunuyor? Daha fazla grafik seçme imkanı sunuyor. Bu da ne demek oluyor? Mesela diyelim Vulkan sizde çalışmıyor. Oyunu siyah ekran veriyor. O zaman bunu deneyin. Bu hata veriyorsa bunu deneyin. Bu, yani bazı renderlayıcılar grafik hataları verebilir. O yüzden siz böyle renderlayıcılar değiştirebilirsiniz. Bazı renderlayıcılar da aslında performansı arttıran renderlayıcılar. Özellikle L T V ve Mobile Gules performansı arttırmak için geliştirilmiş renderlayıcılar arkadaşlar. Onu söyleyebilirim. Bunlardan herhangi birini seçebilirsiniz. Ve bu şekilde. Şimdi bir de arkadaşlar bu video settings'te lokal olarak render import etme seçeneği var. Tabi bu biraz karışık olabilir sizin için arkadaşlar. Eğer siz e, lokal olarak ya da e, elinizde harici bir renderlayıcı varsa onu lokal olarak içeri import edebiliyorsunuz. Böyle bir e, kolaylık da sunuyor. Bir de Vulkan Driver diye driver seçeneği sizlere sunuyor. Bu gerçekten güzel arkadaşlar. Mesela diyelim benim cihazım Vulkan destekliyor.
Ama Vulkan destekliyor da Vulkan'ın eski sürümleri var benim cihazımda. Tabii ki yeni sürümlerini geliştiriciler, cihaz geliştiricileri, mesela Samsung benim tabletim için Vulkan'ın son sürümünü getirmiyor bir türlü arkadaşlar. Onun için açık kaynaklı Vulkan driverları vardır. İnsanlar yayınlıyorlar ve siz onu harici olarak indirip buradan yüklüyorsunuz ve sizin cihazınızdaki Vulkan sürücüsünün en son sürümünü kurmuş oluyorsunuz. İşte onu da burada şuradan indirme seçeneğine sizi götürüyor, tamam mı? Buradan gidiyorsunuz yine web sitesine ve F C L Turnip Driver kısmına geliyorsunuz ve burada yayınlanan üç hafta önce en son şuna dokunuyorum ve buna dokunduktan sonra indiriliyor. Ayrıntılara gideyim ve Turnip burada indirildiğini görüyorum. Üstüne dokunuyorum ve bunu da yükle diyorum. Bu da ana ekrana muhtemelen arkadaşlar bitti diyorum. Ana ekrana geldi. Bakın Turnip. Bunu da açtığınızda hiçbir şey değil. Bu kullanılacak bir şey değil. Sadece plugin. O yüzden bunu yapmanız gereken yine söylediğim gibi başka bir klasörün içine gizleyin gitsin. Ana ekranınızda boşa durmasın. Ve Zalith Launcher'ı tekrar açıyoruz arkadaşlar ve buradan Vulkan Driver kısmına tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi az önce yüklediğimiz driver gelmedi. O yüzden şöyle Zalith Launcher'ı komple kapatın, her şeyi kapatın. Zalith Launcher'ı tekrar açıyorum. Ayarlara girdim. Vulkan Driver'a geldiğimde bu sefer Turnip en son sürümü, yani Vulkan Driver'ın en son sürümünü de bu şekilde seçip, yani şimdi bu en son sürümler ne işimize yarayacak abi diye soranlar olabilir. Arkadaşlar bakın, driver'ların en güncel sürümleri mutlaka optimize ediliyor. Yani optimizeden kastım eski sürümlerdeki hatalar gideriliyor, performansla ilgili düşük olaylar tespit edilip bunlar üzerinde çalışılıp yeni sürümler getiriliyor. İşte bu da onlardan biri arkadaşlar. Ve full screen mode diye burada seçenek var. Bunun da tabii ki şeyde görmediğimiz bir ayar arkadaşlar. Hani Mojo Launcher'da ve aynı zamanda full screen mode, non game gibi böyle seçenekleri olduğunu görüyoruz. Resolution scaling tabii ki Mojo Launcher'da bu da var arkadaşlar. Bu özellik Mojo Launcher'da var ama Zalith Launcher'da daha farklı işlevi var. Neden derseniz bu şekilde bunu arttırdığınızda diyelim çözünürlük artıyor ama siz burada otomatik değer de verebiliyorsunuz. Mesela buraya üzerine tıkladığınızda diyelim yüzde kırk dört değil de yüzde kırk diye ayarlayabiliyorsunuz. Böyle bir ayarlama seçeneği var ve buradaki görüyorsunuz arkadaşlar, çözünürlük değerlerini bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Ve onun dışında arkadaşlar şu, şundan bahsetmek istiyorum. Game Settings'e geldiğinizde de alta doğru kaydırdığınızda burada görebileceğiniz gibi az önce Mojo Launcher'da olan RAM verme miktarını buradan yine ayarlayabiliyorsunuz. İsterseniz sona çekebilirsiniz veya böyle kısabilirsiniz. Ama işte burada Zalith Launcher'ı Mojo Launcher'dan ayıran özellik şu ki sizin kaç gigabyte RAM'iniz olduğunu burada detaylı bir şekilde gösteriyor ve şu anda kullanılan Gigabyte miktarınızı, RAM, RAM'in kullandığı gigabyte miktarını buradan gösteriyor ve boşta olan RAM miktarını da burada gösteriyor. Yani bu da demek oluyor ki sizin boşta olan RAM miktarından kullanabileceğiniz değer şeklinde burayı ayarlamanız gerekiyor. Eğer kullanılabilir RAM miktarını aşarsanız zaten uyarı veriyor. Bakın, görmüş olduğunuz gibi altta hemen bir uyarı çıkıyor. Bu da size diyor ki ne? Çok fazla RAM miktarı verdiniz, hatalara sebep olabilir. O yüzden bunu geri kısın diyor. Kıstığınızda bu sizin cihazda Zalith Launcher için, Minecraft'ın Java sürümü için verebileceğiniz maksimum RAM miktarını bu şekilde belirlemiş oluyorsunuz arkadaşlar. Daha fazlasını açtığınızda uyarı veriyor. Geriye çek demek istiyor. Onu da buradan rahat bir şekilde görerek, anlayarak yapıyorsunuz. İşte bu da ayıran özelliklerden bir tanesi. Görebileceğiniz gibi oyun menüleriyle ilgili seçenekler, gerçek zamanlı F P S'yi göster gibi seçenekler ki altta çarkın üzerinde görüyorsunuz. Hatta RAM miktarının burada M olarak değil de direkt RAM yazarak da daha e, bilinebilir şekilde yazabiliyorsunuz. İsmini bu şekilde verebiliyorsunuz ve onun dışında arkadaşlar işte burada görünen şeyin opasitesini falan ayarlayabiliyorsunuz. Yüzen pencere opasitesini buradan mesela kısıp ayarlayabiliyorsunuz. Mesela şu alttakinin görmüş olduğunuz gibi daha silinik oldu. Şimdi daha belirgin oldu gibi. Bu şekilde ayarları var. Aynı zamanda launcher e, ayarlarına girdiğinizde şurada bir seçenek daha olacaktı. Onu tabii ki bulabilirsem bir saniye arkadaşlar. Çok fazla ayar var ki hepsini anlatmak gerçekten uzun zamanımızı alacak arkadaşlar. O yüzden şöyle bir bakıyorum. Bir dakika. Control settings değil, game settings'te miydi ya şey Zalith, ha şuradaydı. Şimdi bu oyun içerisinde diyelim Minecraft'ın versiyonunu gösterdiği yerde yanında Zalith Launcher ve versiyonu yazıyor ya. İşte bunu orada yazmasını istiyorsanız bu şekilde kalabilir veya bunu silip kendi isminizi de yazabilirsiniz. Ersin diye yazıyorum mesela, örnek veriyorum ve bu oyun içerisinde versiyon göstergesinin yanında yazacak isim olarak da bunu ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Versiyon isolation. Bunlar tabii ki çevirerek de hangi işe yaradıklarını da anlayabilirsiniz. Mesela oyun içerisindeki dil seçeneğini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Oyun içi dil seçeneği sistem dili olarak standart seçilmiş. Eğer siz burada yine de Türkçe seçerseniz arkadaşlar oyunu açtığınızda direkt Türkçe olarak açılacaktır. Yani bu o anlama geliyor. Eğer buradan Türkçe'yi seçerseniz siz oyunu açtığınızda direkt Türkçe açılır. Oyun içinden bir daha Türkçe seçmenize gerek kalmaz gibi böyle seçenekler var. Şimdi bunları ayarladıktan sonra örnek veriyorum, oyuna girdiğinizde arayüzdeki şu çark simgesindeki ayarlar Mojo Launcher'a göre çok daha fazla ayar seçenekleri ve her şeyi buradan kontrol edebilmeniz işinizi oldukça kolaylaştırıyor arkadaşlar. O yüzden Mojo Launcher'dan daha fazla seçenek olması demek sizin hiç ana ekrana dönme. Tabi burada arkadaşlar L T V renderlayıcı bir nokta yirmi bir nokta altı ile henüz uyumlu olmadığı için olabilir bu. Bu hataları almamızın sebebi e, şey, biz henüz bir nokta yirmi bir, yirmi bir nokta altı yeni çıktığı için bu renderlayıcı seçeneklerini Bu şekilde değiştirerek anlamaya çalışacaksınız arkadaşlar. Biz bir nokta yirmi bir nokta altı sürümü yeni çıktığı için şu anda o hatayı aldık tabii ki. İlerleyen günlerde L T V renderlayıcı yine bir nokta yirmi bir nokta altı ile uyumlu hale gelecektir arkadaşlar, merak etmeyin. Ama şimdilik biz renderlayıcı değiştirerek yeniden oyuna girmeye çalışıyoruz. Bu sefer hata almadığımızı göreceksiniz ve görmüş olduğunuz gibi. Bakın şu altta Ersin yazıyor. Az önce Zalith Launcher versiyon değiştirme ya da Zalith Launcher isminin yazdığı yeri değiştirdik Ersin olarak. Minecraft bir nokta yirmi bir nokta altı Ersin olarak burada yazıyor. Tek oyunculuğa girdik diyelim, örnek veriyorum. Hemen giriyorum hızlı bir şekilde. Şu çark sisteminin genel ayarlarını göstereceğim ki sizlere Mojo Launcher'da olmayan bu sistem Zalith Launcher'da var arkadaşlar. Ve açtığımızda ne kadar fazla ayar seçeneğinin burada olduğunu ve bunlara hızlı bir şekilde ulaşmanın kolay olduğunu görebiliyorsunuz ve çözünürlük kısmını da buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tabii ki çözünürlük değiştirince biraz siyah ekran gibi olabiliyor ama onun sebebi şu arkadaşlar. Bir anda çözünürlüğü yükselttiğinizde tabii ki kararması normal olabiliyor ve bu şekilde arkadaşlar Zalith Launcher'da Zalith Launcher'da artık kapatabiliriz. Geçiyoruz FolfCraft Launcher'a. İşte FolfCraft Launcher'ın da kendince özellikleri var. En çok güncellenen, en sık güncellenen Minecraft Java Launcher'ı FolfCraft Launcher olduğu için sizlere bunu göstereceğim yine. FolfCraft Launcher'ın en güzel özelliği arkadaşlar, hesap bilgilerinizin yer aldığı kısmında şurada askılık kısmından skin ekleyebiliyorsunuz. Mesela lokal skin seçeneğini seçip buradaki skin kalem simgesine tıkladığınız andan itibaren burada arkadaşlar indirdiğiniz yerdeki skinlerinizi seçebiliyorsunuz ve onayladığınızda bu şekilde skinleriniz geliyor ve buradan da OK diyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve aynı zamanda pelerin de yanılmıyorsam yükleme özelliği vardı. Pelerin kısmını da şuradan hemen bir seçiyorum arkadaşlar. Download kısmına geliyorum. Pelerin de şuydu yanılmıyorsam. Bunun üzerine tıklıyorum. Onayla diyorum ve onayladıktan sonra burada da custom pelerin yükleyebiliyorsunuz. Kendinize bu şekilde yapabiliyorsunuz arkadaşlar. İşte Foldcraft'ın en güzel özelliği bu. Skin ve pelerini direkt launcher içerisinden bu şekilde seçebiliyorsunuz ve ana ekrana, bir dakika, onaylamadık tabii ki arkadaşlar. Kafa gitti. Şuradan hemen e, aşağı doğru kaydır. Keep ve download kısmına gel. Keep'i seç. Onayla ve okeyle ve ana ekrana dön. Burada ana ekranda zaten Cape'imizi görüyoruz. Şimdi burada da Mojo Launcher'da olmayan bir özelliği göstereceğim. Zalith Launcher'da da var. O yüzden Zalith Launcher'da geçtim. Yani video çok uzamasın diye. FolfCraft Launcher'la Zalith Launcher'ın birbiriyle en çok örtüşen özelliklerinden biri. Download kısmına geldiğinizde buradan modları bulabiliyorsunuz arkadaşlar. Modlar Burada hazır var ve böyle aratarak da bulabiliyorsunuz. Hatta şuradan mod aramak istediğinizde sodium diyelim arkadaşlar. Tamam diyelim. Mesela arama yaptığımızda sodium'u search ara dediğimizde böyle modları buradan arayabiliyorsunuz. Veya mod pack'leri gerçi aradım ben şurada. Modları buradan aratabiliyorsunuz. Modlar kısmı var. Resource Pack bu Zalith Launcher'da da var. Zalith Launcher'da hani video çok uzamasın, zaten uzadı. O yüzden Zalith Launcher'da göstermedim. Aynısı Zalith Launcher'da da var arkadaşlar. Zaten Zalith Launcher ve FolfCraftlauncher birbirine oldukça benziyor. Şimdi Resource Pack'ler burada, yani texture pack'ler. Worlds dünyalar burada arkadaşlar. Dünyalar da buradan aratıp bulup indireceksiniz. Herhalde buradaki dünyalar ön izlemesi neden gelmedi bilmiyorum ama neyse. E, belki bir nokta yirmi bir nokta altı seçili ya şu anda, ondan olabilir. Shader Pack kısmına geldiğinizde shader'ları da buradan indirebiliyorsunuz arkadaşlar versiyonunuza göre. Ve buraları çok fazla söylemeyeceğim. Zaten Zalith Launcher mod kurulumları falan videolarımız var kanalda. Oradan bu modları nasıl kurduğumuzla ilgili bir sürü detay var abi. Oradan izlersiniz. Ben video çok uzamasın diye diğer ayarlara geçeceğim. Mesela ayarlar kısmına geldiğinizde burada aşağı doğru kaydırdığınızda yine Zalith Launcher'da olduğu gibi ama Mojo Launcher'da olmayan şu RAM verme miktarını şuradan ayarlayabiliyorsunuz arkadaşlar. Memory. Şuradan ayarlıyorsunuz. Yine eğer RAM miktarını aşarsanız görmüş olduğunuz gibi uyarı verecektir arkadaşlar. Yani buradan dört nokta dokuz gigabayt kullanılabilir diyor. Siz bunu böyle çekmek zorundasınız arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi burada da kaç gigabayt RAM'iniz olduğunu ve şu anda kaç gigabayt RAM tükettiğinizi ve boşta olan RAM miktarınızı da burada gösteriyor. Çözünürlük kısmına geldiğinizde Zalith Launcher bunlardan daha iyi arkadaşlar. Neden derseniz burada yüzde altmış yüzdelik dilim var. Hani üzerine bastığınızda sadece görmüş olduğunuz gibi değer girebiliyorsunuz. kırk. Tamam, yani bu Zalith Launcher'da da var ama burada en azından Zalith Launcher'da çözünürlük olarak şey mesela bin seksen p mi yedi yüz yirmi p mi yanında gösteriyordu. Bunda işte onu göstermiyor sadece arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve aşağı doğru indiğimizde renderer kısmında bu da tıpkı Zalith Launcher'da olduğu gibi arkadaşlar bir sürü renderlayıcı seçenekleri vardır. Sonradan yüklediğimiz L T V, Mobile Gules gibi renderlayıcıların da geldiğini görüyoruz. İşte Zalith Launcher'la Foldcraft Launcher'ın aynı yapan şey burada renderlayıcı indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığınızda GitHub'a git diyor ve gittiğiniz zaman GitHub'da F C L Renderer Plugin kısmına giriyor. Az önce Zalith Launcher'da indirdiğimiz gibi aynı yerden indiriyor. Zalith Launcher da buradan indiriyor. FolfCraftlauncher da buradan indiriyor. Ama aslında bunu, bu renderlayıcıları yapan, geliştiren Foldcraft Launcher'ın kendisi arkadaşlar. Yani Zalith Launcher bu renderlayıcıları geliştirmiyor. Aslında Zalith Launcher Foldcraft'tan destek alarak indiriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hatta burada bu renderlayıcıyı paylaşan kişinin ikonuna, böyle resmine, profiline tıkladığımızda görmüş olduğunuz gibi Foldcraft Launcher'ın geliştiricisi olduğunu görüyoruz bu kişinin arkadaşlar. İşte dediğim gibi Foldcraft Launcher aslında bu Vulkan Driver'a da web sitesine gittiğinizde şurada arkadaşlar bir saniye e, gidemedim bir türlü.
GitHub'a gittiğinizde yine Foldcraft'ın görmüş olduğunuz gibi F C L FolfCraftlauncher kısaltılması. Bu da yine arkadaşlar Turnip Driver'ı da kendisinin böyle geliştirdiğini, geliştirdiği demeyeyim hatta uyarladığı, uyarlayan kişi olduğunu söyleyebilirim Foldcraft. Aslında bunların hepsi Foldcraft geliştiricisinin özelliklerinden bir tanesi bunlar arkadaşlar. Ve burada da çok fazla ayar seçenekleri olduğunu göre, görebiliyorsunuz. Ekstra ayarlar var. Game Settings, mod, mod yükleyiciler, modları yönet, dünya data pack'leri gibi böyle bir sürü seçenek var. Yani arkadaşlar diyebileceğim o ki FolfCraftlauncher ve zalith Launcher neredeyse birbirine çok benziyorlar. Zaten hepsinin altyapısı aslında PojavLauncher. Yani şöyle söyleyebileceğim üzere arkadaşlar, PojavLauncher aslında mojolauncher olarak Google Play Store'a geldi. Yani aslında mojolauncher Pojav Launcher'ın kendisi ama görüyorsunuz Mojo Launcher'ı burada. FolfCraftlauncher ve zalith Launcher arkadaşlar, şöyle söyleyeyim, alt alta koyayım. Ee, şöyle göstermek istiyorum. Ee, aslında mojolauncher ilk Minecraft Java Launcher'ı olmuştu Android'de. Bunlar da zalith Launcher ve FolfCraftlauncher'da mojolauncher altyapısını kullanarak kendilerini geliştirdiler. Yani aslında bütün kaynak kodlarını Pojav Launcher'dan aldılar. Mojo Launcher'dan aldılar diyebiliriz arkadaşlar. O yüzden e, mojolauncher olmasaydı, Pojav Launcher olmasaydı zalith Launcher ve FolfCraftlauncher'da hiçbir zaman olmayacaktı belki de arkadaşlar. Çünkü aslında bütün Minecraft launcher'ları, Android üzerinden geliştirilen launcher'lar bütün kaynak kodlarını Pojav Launcher'dan alıyorlar diyebiliriz ve videomuz gerçekten uzadı ve burada da bitirelim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Her şeyi anlamışsınızdır diye düşünüyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın. Bay bay.